Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda iki farklı mermi yapacağız. Pistol silahımın mermisi farklı, rifle silahımın mermisi farklı olacak. Gördüğünüz gibi prefab'lerde bir mermim vardı. Bunu CTRL D ile çoğaltıyorum. İsmini rifle bullet yapıyorum. Diğer mermimin ismini ise pistol bullet yapıyorum. Ardından scriptler klasörüme yeni bir dosya daha oluşturuyorum ve ismini scriptable objects diyorum. Ve buraya bir C# script oluşturuyorum ve ismine bullet scriptable object diyorum ve kodumu açıyorum. İlk önce kodu yazıp ardından scriptable objenin ne olduğunu açıklayacağım. İlk yapmamız gereken şey buradaki mono behavior'ı silip buraya scriptable object yazmak. Buradaki void start siliyorum ve scriptable objenin içinde değişken tanımlıyorum. Mesela benim mermilerde hız değişkenim vardı, lifetime değişkenim vardı ve ekstra olarak ben de hasar vermesini istediğim için bir hasar değişkeni tanımlayacağım. O yüzden buraya geliyorum. Public float speed değişkenini tanımlıyorum. İkinci olarak public float damage değişkeni tanımlıyorum. Lifetime değişkeni tanımlamayacağım. Kaybolmaları ikisinde de ortak olabilir. Şu an değişken tanımlamalarımız bitti. Yukarı kısma geliyorum, class'ın üstünde. Köşeli parantez açıyorum. Create asset menu diyorum ve burada ilk başta bir menu name gireceğiz. Menu name'ine scriptable objects veriyorum. Ardından virgül file name diyorum. Burada da dosyamızın ismi new bullet object diyorum. Ardından save'leyip Unity'ye geliyorum. Dosyalardan bullet dosyasını açtım. Sağ tık create dediğim zaman gördüğünüz gibi en üst tarafa scriptable object isminde bir yeni şey geldi. Ve ben bu scriptable objeye tıkladığım anda yeni bir objem oluşuyor ve bu yeni objemin adı ise new bullet object. Buradaki new bullet object'imiz içinde speed ve damage olarak bizim burada tanımlamış olduğumuz değişkenleri tutuyor. Birinci bullet object'imin adını pistol object diyorum. Ardından bir adet daha scriptable object oluşturuyorum ve bunun ismini ise rifle object diyorum. Ardından bullet kodumu açıyorum. Şimdi bullet script'ime geldim. Scriptable objeyi kullanmak için yukarıda serialize field private scriptable object'imin adı olan bullet scriptable object diyorum. Tanımlama için gördüğünüz gibi bu isimle şuradaki isim birbiriyle aynı ve ismine de bullet type diyorum şimdilik. Ardından burada tanımlamış olduğum speed değişkenimi siliyorum. Tek yapmam gereken şey, mesela speed'i burada kullanıyorduk ya. Burayı siliyorum. Bullet type nokta speed diyorum. Benim bullet type'ımın içinde bir adet de damage değişkenim vardı. Bunu nerede tutacağız? Bunu da decrease health, yani rakibin canını azalttığımız yere geliyorum. Bullet type nokta damage diyorum. Evet, şöyle bir hata aldık. Benim decrease health fonksiyonum içine integer değişken alıyor ama bullet scriptable objemin damage'i float diyordu. O yüzden burayı da integer'a çevirdim ve gördüğünüz gibi hatamız düzeldi. Ardından Unity'ye geliyorum. Prefab'lerden pistol bullet prefab'imi açıyorum. Gördüğünüz gibi içine bir adet bullet type almak istiyorum. Ben buraya pistol object'i seçiyorum. Ardından rifle bullet'a geliyorum ve burada da rifle object'i seçiyorum. Bu atamaları yaptıktan sonra pistol scriptable object'imi açıyorum. Burada value'leri girmemiz gerekiyor. Mesela pistol mermisi 10 metre hızla gitsin, hasarı da 20 olsun. Ama Rifle'ın hızı 15 olsun, daha hızlı gitsin ve hasarım da 25 olsun, daha fazla hasar versin. Hocam, biz bunları niye böyle yaptık? Zaten bullet object'imin içinde iki farklı değişken vardı. Pistol bullet'ta o değerleri değiştirirdim. Rifle'da da farklı bir değer girebilirdim diyebilirsiniz. Evet, yapılabilir. Bu da bir metot. Ama scriptable obje kullanmak hem optimizasyon açısından hem de daha modüler bir yapı olması açısından kullanıyoruz. Dersin kısa bir özetini geçmem gerekirse burada tanımlamış olduğumuz scriptable objeler sayesinde tek bir bullet kodunun içinde scriptable objemin tuttuğu değerlere erişip buradakilere göre işlem yapabiliyorum. Bu yüzden farklı farklı fonksiyonlar veya scriptler yazmama gerek kalmıyor. Benim scriptable obje ile alakalı anlatmak istediğim şeyler bu kadardı. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa aşağıda bana sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.